İyisiniz.
Teşekkürler başkanım, hoş geldiniz.
Hayırlı günler.
Şeref verdiniz.
Ne yapıyoruz? Nasılsınız?
Bunların günlerini biraz daha fazla tutuyoruz başkanım.
Genelde kalabalık işe mi?
on yaş üstü daha kalabalık başkanım.
Daha kalabalık. on on dört yaş.
Yani salon sporlarında öyle ama
Voleybol, basketbol. Ha? Evet hocam. Hangi takımdayız? Urfa Spor. Urfa Spor. Sen? Üçünüz de mi? Hangi geçiyor değil mi? Ne yapıyoruz? Nerede, hangi
Bir Türkiye birinciliği, bir üçüncü. Ee, gençlerde de Türkiye üçüncülüğü var. Şu anda da minikler şey
Yaz ayında özellikle, çünkü çocuklarımız eğitim, öğretim anlamında tatile girdiler. Ve bu tatil döneminde de kurslara ihtiyaç var. Gerek salon sporları anlamında, judo, tekvando, basketbol, voleybol, tenis anlamında, yine açık alan anlamında futbol ve tabii ki yüzme, özellikle yazın vazgeçilmeyen yüzme noktasında kurslarımız başlamış. Arkadaşlarımız kurslarımızın başında Karaköprülü gençlerimize, Karaköprülü ilgililere bu hizmeti veriyorlar. Ee, ben de bugün tamamıyla tüm merkezleri gezdim. Ee, altyapısıyla, onarımıyla, tadilatıyla hazır halde tamamıyla tesislerimiz vatandaşımıza hizmet veriyor. Ben emeği geçen arkadaşları kutluyorum. Ee, bu tesislerde yaklaşık üç bin beş yüz Karaköprü gencimiz e, kurs anlamında hocalarımızın eşliğinde e, tüm branşlarda istifade ediyor. Bu da önemli bir rakam ve hedefimiz bu rakamı daha da yükseltmek olacaktır. Burada emeği geçen arkadaşlarımı kutluyorum.